Herkese iyi geceler. Ben istenmeyen torun. Anneannemizin bu akşam yüklediğimiz videosuyla alakalı hakikaten bizi çok şaşırtan yorumlar gördüğümüz için bu açıklamayı e, yapma gereği hissettik. Evet, gerçekten ciddi ciddi soranlar var. Orada torun çocuğunun kendisine telefonda bir şey göstererek sohbet etmek adına bunu sana Telegram'dan atayım mı, WhatsApp'tan atayım mı diye sormasını ciddi anlamda dalga geçtiğimizi düşünerek bizi bu konuda eleştiren takipçilerimiz var. Arkadaşlar, biz anneannemizin WhatsApp ya da Telegram'dan habersiz olduğunu zaten biliyoruz. Anneannemiz, bilmeyenler için aramıza yeni katılmış da olabilirsiniz. Belki çok iyi niyetli bir yaklaşımla da soruluyor olabilir bunlar ama anneannemiz yaklaşık on altı yıldır Alzheimer hastası ve dördüncü evrede, yani artık fotoğraflarda veya aynada kendisini dahi tanımıyor. Dolayısıyla bakın, Alzheimer hastalarını huzur evleri dahi kabul etmiyor. Özel ilgi ve bakıma ihtiyacı oldukları için. Yani tamamen zihinsel aktiviteye ihtiyaçları var. Çünkü sürekli gerileyen, sürekli unutan insanlar ve bu anlamda biz ailesi olarak yıllardır kendisini sürekli konuşturmaya, bir şeylerle oyalamaya, beyin egzersizleri yap, yapmaya, yaptırmaya gayret ediyoruz. Doktorların da tavsiyesi bu yönde. Dolayısıyla olumsuz yorumlara takılmak değil, bu tip yorum yazan arkadaşlar için söylüyorum. O videoda sadece WhatsApp ve Telegram dikkatinizi çektiyse hakikaten bu konuda bilgi sahibi değilsiniz demektir. Orada torun çocuğunun bir sohbeti, ilgisi, alakası, çünkü üç beş saat konuşmadığımızda dahi anneannemiz sonrasında cümle kurmakta zorlanır hale geliyor. Bu anlamda özel ilgiye ihtiyacı var ve biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunun dışında bir amacımız, bir kastımız zaten olamaz. Bunu hakikaten açıklamak zorunda kalmak bile tuhaf hissettiriyor. Çünkü doksan altı yaşında sağlıklı bir insan olsa dahi, yani Alzheimer unutkanlıkla ilgili bir problemi olmasa dahi doksan altı yaşında en azından benim çevremde bildiğim, tanıdığım kimse yok ki her an WhatsApp'tan ya da Telegram'dan birileriyle iletişim kursun. Buradaki mantık bu değildi. E, yaptığımız şeyin farkındalık amacını taşıyan şey aslında tam olarak da bu. Burada Alzheimer hastalarını bizim hayatımızın içinde var olan rutinlerden habersiz olmaları, bunlara aşırı ve beklenmedik tepkiler vermeleri. Burada bir alay etme vesaire söz konusu değil. Bu arada bu video yeni bir video da değil. Eski video. Ee, hakikaten duyarsız kalmak mümkün değil. Çünkü o kadar enteresan yorumlar var ki bizim kimseye şirin gözükme gibi bir derdimiz yok.
Tüm takipçilerimize teşekkür ediyoruz. Tabii ki destekleriniz bizim için çok önemli. Moral veriyorsunuz. Sizden güç alıyoruz. Desteğiniz bu anlamda çok önemli. Biz de burada hatıralarımızı biriktiriyoruz anneannemizle. Temel amacımız da buydu zaten biz bunu yapmaya başladığımızda. Ama ciddi anlamda amacını aşan e, yorumlar olduğunda da bu konuda açıklama yapmamak e, elde değil. E, herkese sevgiler, saygılar. İnşallah güzel videolarda buluşmak ümidiyle. Hayırlı geceler, hayırlı sabahlar. Hoşça kalın.